Hangi ülke askeri açıdan diğerinden daha güçlüdür? Güçlü olanı bulmaya çalışıyoruz. Amerika mı, Çin mi? Doğru cevap dünyanın en güçlü ordusuna sahip olan Amerika olacaktı. Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün hangi ülke askeri olarak daha güçlü tahmin etmeye çalışacağız. Ülkelerin ordu gücünün karşılaştıran bir test olacak. 25 farklı ülke bulmacası her zaman olduğu gibi 8 saniye süre ve eğlence dolu dakikaların sizleri beklediğine eminim. Doğru cevaplarını not ederek testin sonunda ne kadar başarılı olduğunu öğrenme şansı da mevcut. Benzer videolardan, tarihi ve coğrafya bulmacalarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Hazırsan hem öğreten hem eğlendiren eğlenmece videosu başlıyor. İlk sorumuzda karşınızdayız. İsrail mi, İran mı? Hangi ordu daha güçlüdür? İran 17. sırayla İsrail'den daha güçlü bir ülkedir ordu açısından. İkinci sorudayız. Türkiye mi, Almanya mı? Doğru cevap Türkiye olacaktı. Dünyanın en büyük 11. ordusu Türkiye. Üçüncü soruya geçtik. İngiltere mi, Rusya mı? Hangisi askeri olarak daha güçlü? Doğru cevap dünyanın en büyük ikinci ordusu olan Rusya olacaktı. Hemen üçüncü sorudayız. Fransa mı, İtalya mı? Birbirine çok benzeyen iki ülkeye hangisi daha güçlü? Doğru cevap Fransa olacaktı. Beşinci sorudayız. İki düşman ülke diyebiliriz. Hangisinin ordusu daha güçlü? Doğru cevap dünyanın en güçlü 57. ordusu olan Azerbaycan. Altıncı sorudayız. İki komşu ülke Suriye mi, Irak mı? Hangisi daha güçlü? Doğru cevap Irak olacaktı. Yedinci soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Yine iki komşu ülke Arnavutluk mu, Bosna Hersek mi? Zor sorulardan. Doğru cevap Arnavutluk'tu. Hiç vakit kaybetmeden 8. soruya geçiyoruz. Yine iki düşman ülke, hangisi askeri açıdan daha güçlüdür? Güney Kore mi, Kuzey Kore mi? Dünyanın 6. büyük ordusuna sahip olan Güney Kore daha güçlü. 9. sorudayız. Yunanistan mı, Libya mı? Sizce hangisi daha güçlü olabilir?
Doğru cevap Yunanistan olacaktı. 30. sırada yer alıyor Yunanistan. 10. sorudayız. Bulgaristan mı, Sırbistan mı? Daha güçlü orduya sahip olan ülke hangisi? Doğru cevap Sırbistan olacaktı. Birbirine çok yakın iki ülke. 11. sorudayız. Arjantin mi, Brezilya mı? İki ülkeyi futboldan daha çok tanıyoruz. Ordu olarak hangisi daha güçlü olabilir? Çok büyük bir farkla Brezilya daha güçlü bir ülke. 12. sorudayız. Hindistan mı, Pakistan mı? Doğru cevap Hindistan olacaktı. 13. soru gelsin. Güney Afrika mı, Nijerya mı? Hangi ordu daha güçlü? Yine zor sorulardan. Doğru cevap Güney Afrika olacaktı. Birbirine yakın iki sıralama. 14. sorudayız. Avrupa'ya geçtik. Polonya mı, İspanya mı? Sizce hangisi daha güçlü? Doğru cevap Polonya olacaktı. 15. sorudayız. Tayland mı, Vietnam mı? Hangi ordu daha güçlü olabilir? Gerçekten tahmin etmesi zor. Doğru cevap Vietnam. 16. sorudayız. Hollanda mı, Portekiz mi? Hangisi daha güçlü olabilir? İki Avrupa ülkesi. Doğru cevap Hollanda olacaktı 39. sıra ile. 17. sorudayız. Hem öğrenmeye hem de eğlenmeye devam ediyoruz. Avusturya mı, Macaristan mı? Birbirine çok benzeyen iki ülke. Macaristan Avusturya'dan daha güçlü bir ülke ordu olarak. Filipinler mi, Singapur mu? Doğru cevap 29. sırayla Singapur olacaktı. 19. soruya geçiyoruz. Suudi Arabistan mı, Endonezya mı? Hangi ordu daha güçlü? Doğru cevap Endonezya olacaktı. 13. sıra ile.
Ukrayna mı, Kanada mı? Hangi ordu daha güçlüdür? Doğru cevap Ukrayna olacaktı. 21. soruya geçtik. Mısır mı, Cezayir mi? Sizce hangi ordu daha güçlü olabilir? Dünyanın en güçlü 14. ordusu ile Mısır, Cezayir'den daha güçlü bir ülke. 22. sorudayız. Venezuela mı, Meksika mı? Hangisi daha güçlü olabilir? Farklı bir kıtaya geçtik hemen. Doğru cevap Meksika olacaktı. 23. sorudayız. İsveç mi, Norveç mi? Birbirine benzeyen iki ülke. Hangisi askeri olarak daha güçlü? Doğru cevap Norveç olacaktı. 24. sorudayız. Makedonya mı, Karadağ mı? Zor sorulardan hangi ülke asgari olarak daha güçlüdür? Doğru cevap Makedonya olacaktı. Ve işte karşınızda son sorumuz. Bangladeş mi, Myanmar mı? Askeri olarak hangisi daha güçlü? Testimizin en zor sorusu. Doğru cevap 38. sıra ile Myanmar olacaktı. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var? Doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre ne kadar başarılı olduğunu gösteren sonuçlarımız. Ne kadar başarılısın? Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Başka bir eğlenceli videoda yeniden görüşmek üzere.